Bu parçada aşağıdakilerden hangisi yoktur? Nitel anlamlı sözcük. Nitel ne demektir? Sayılamayan ve ölçülemeyen durumlar için ifade edilir. Burada derin koyu bir sessizlik derken sessizliğin derin ya da koyu olduğunun niteliği hakkında bize bilgi vermiş. Burada sayılamayan bir durumu ifade ediyor. Cevabımız B olacak. C'ye bakalım. Somut sözcük, elektrik, ışık bunlar somut sözcüklerdir. Soyut yine aynı şekilde derin koyu bir sessizlik derken burada e, bu sessizliğin ne kadar derin ya da koyu olduğunu ifade edecek bir durum yoktur. Soyut bir şekilde dile getirmiştir. Bunu da görebiliyoruz. Nicel anlamlı sözcük. Burada da ne vardır? E, ölçülebilen anlamdadır. iki üç yağmur damlası derken ölçebiliyoruz. Öyleyse e, bu parçada yansıma sözcüğe yer verilmemiştir. Doğru cevap B seçeneğidir. Bu parçada aşağıdakilerden hangisi yoktur? Yansıma sözcük patlattı. Bu vardır. Ad aktarması dört beygirli derken burada motordan bahsetmiş. Dolayısıyla ad aktarması yapmıştır. Benzetme tüfek gibi derken bir benzetme vardır. Nitel anlamlı sözcük var mıdır? Evet, nitel anlamlı sözcük de vardır. Etraf salan kalabalık, sonra gururla bakmak, bunlar da nitelik anlamlı sözcükler olarak karşımıza çıkmaktadır. Ama kişileştirmeye yer verilmediği için doğru cevap C seçeneğidir. Bu parçada numaralanmış sözlerle ilgili aşağıdakilerden hangisi söylenemez? Birincisi sesteş, sesteş bir sözcüktür. Savaş sözcüğü sesteş bir sözcük değildir. Sesteş olabilmesi için yazılışlarının aynı, anlamlarının farklı olması gerekir. Savaş sözcüğü ile savaşmak eylemi arasında bir anlam ilişkisi vardır. Savaşma eyleminin sonucunda ortaya çıkan olguya savaş denildiği için burada sesteşlik yoktur. Bir ortak köklük vardır. Pahalıydı sözcüğü ucuz sözcüğünün karşıt anlamlısıdır. Mavi kağıt, e, kağıdın niteliği hakkında, dış görünüşü hakkında bize bilgi veriyor. Bu da doğrudur. Doğadan doğaya aktarma, donuk ışık derken donmak e, doğaya ait bir şeydir. Işık da yine doğaya ait bir durumdur. Doğadan doğaya aktarma yapılmıştır. Bunun bir diğer ismi de deyim aktarmasıdır. Beşincisi nicelik anlamlıdır. Nicelik dediğimiz şey nedir? E, sayılabilen ya da ölçülebilendir. Kısa hikayemiz, hikayeyi ölçebiliriz ya da sayabiliriz. İşte e, kelime sayısını sayabiliriz. İşte uzunluğunu ölçebiliriz. Dolayısıyla bu da nicel anlamlıdır. E, bir de sesteş sözcük olmadığı için doğru cevap A seçeneğidir.
Bu parçada aşağıdakilerden hangisi yoktur? Doğadan doğaya aktarma, pamuksu bulut. Burada pamuk doğayla alakalı bir şeydir. Bulut da aynı şekilde. Benzetme, babası gibi derken gibi. Yan anlam var mıdır? Dağ başları, baş burada e, insan başıyla şekillendirildiği için yan anlamda vardır. Doğadan insana aktarma, gözleri bulutlanır. E, bulutlanmak e, doğaya ait bir şeydir ama burada ne olmuş? İnsana aktarılmıştır. Dolaylamaya yer verilmediği için doğru cevap E seçeneğidir. Bu parçada numaralanmış ifadelerden hangilerine yer verilmiştir? Bakalım. E, yansıma sözcük yoktur. Duyu aktarması, evet duyu aktarması vardır. Tatlı gülümseme, tatlı tat almayla alakalıdır. Gülümsemek görmeyle alakalıdır. Burada ne olmuş? E, bir duyu başka bir duyuya aktarılmıştır. Bunu görebiliyoruz. Nicelik anlamlı sözcük. Nicelik dediğimiz şey nedir? Ölçülebilen e, ya da sayılabilen demektir. E, iki küçük el derken zaten sayabiliyoruz. Teşbih, teşbihte benzetmede bir gün gibi derken yine teşbihe de ulaşabiliyoruz. Yansıma sözcük yoktur. Dolayısıyla bu parçada iki, üç ve dört nolu ifadelere yer verildiği için doğru cevap E seçeneğidir. Soyut kavramları anlaşılır duruma getirmek için somut anlamlı sözcüklerden yararlanılır. Buna somutlama denir. Somutlamalar genellikle kişileştirme, istiare ve benzetme ile yapılır. Buna göre aşağıdakilerin hangisinde somutlama yoktur? Kader önce yüzüme güldü, sonra hep ağlattı. Kader insan dışı bir varlık. Yüze güldüyse kişileştirme yapılmıştır. Dolayısıyla burada somutlama vardır. Ölüm caddelerde, sokaklarda kol geziyor. Yani gezmek anlamı, ölüm gezmez. Dolayısıyla burada yine bir kişileştirme vardır. En büyük kardeşi kendi bileğine çok güvenir. Burada bir e, somutlama gözükmüyor. Bakalım. Uslan artık deli gönül. Burada e, bak gelip geçiyor ömür derken deli gönül demiş. Burada e, bir kişileştirme yapılmıştır. Dolayısıyla burada da yine aynı şekilde somutlama vardır. Yiğidin sevdiği güzel olursa ömrü aldığında sökülür gider. E, burada e, sevdiği e, derken bir benzetme yapılmamıştır ama istiareyi de görebiliyoruz. Sevdiği kız anlamında kullanılmış. E, burada da yine bir somutlama örneğini görebilmekteyiz. Ama C şıkkında bir somutlama olmadığı için doğru cevap C seçeneğidir.
Numaralanmış dizelerin hangisinde benzetme yani teşbih yoktur? İdam mahkumlarıdır aslında ihtiyarlar. İhtiyarları idam mahkumuna benzetmiş. Öyleyse bir de teşbih var. Ee, içimde köpek gibi derken yine gibi zaten benzetme edatıdır. Teşbih vardır. Bir bıçağın ağzında yürür gibiydin derken yine bir teşbih yapılmıştır. Sanki bir tesbih koptu, tane tane savrulduk. Köy köy, bucak bucak, memleket memleket e, savrulmasını tesbihin tanesinin kopmasına benzetmiştir. Yine dört nolu beyitlerde de te-, e, teşbih vardır. Ama beş nolu cümlede herhangi bir teşbih olmadığı için doğru cevap E seçeneğidir. Bu parçada numaralanmış cümlelerle ilgili aşağıdakilerden hangisi söylenemez? Birinci cümlede nicelik anlamlı sözcüklere yer verilmiştir. Küçük nicelik anlamlıdır. on metre derken yine aynı şekilde nicelik anlamlı sözcükleri görebiliyoruz. Ölçülebilen ve sayılabilen her şey nicelikte. İkinci cümlede yansıma sözcük kullanılmıştır. Homurtusu derken yansıma sözcük olarak kullanılmıştır. Bazı kaynaklar homurtuyu yansıma olarak almayabilir. Burada hocamızın kullanmış olduğu kaynak homurtuyu bir yansıma olarak almıştır. O yüzden doğrudur. Üçüncü cümlede ad aktarması söz konusudur. Yeşilköy'e inecek derken Yeşilköy Havalimanı'ndan bahsetmektedir. Beşe bakalım. Beşinci cümlede benzetme vardır. Kahvecinin hal hareketlerini ters bir devlet memuruna benzetmiştir. Bu da vardır. Dördüncü cümlede abartmaya başvurulmuştur diyor. Abartmaya yönelik herhangi bir şey yoktur. Bu yüzden doğru cevap D seçeneğidir. Numaralanmış dizelerin hangisindeki özel genel ilişkisi diğerlerinden farklıdır? Bir de asır, tarih. Asır yüzyıl demektir. Tarih ise geneldir. Burada özelden genele gitmiştir. İki de badem, badem ağacı anlamındadır. Dal e, bir kısmı anlamındadır. Burada da genelden özele gitmiştir. E, üçte gök, bulut, gök geneldir, bulut özeldir. Genelden özele gitmiş. Dörtte oda, perde, genelden özele gitmiş. Beşte ağaç, yaprak genelden özele gitmiş. Bir de özelden genele, diğerlerinde genelden özele doğru gittiği için doğru cevabımız birdir. Bir de A seçeneğinde olduğu için doğru seçenek A şıkkı.
Bu parçada aşağıdakilerden hangisine yer verilmemiştir? Doğadan doğaya aktarma vardır. Kamyon mırıldanarak. Kamyon doğadaki bir varlık. Mırıldamak da kediye ait bir özelliktir. Her ne kadar işte mırıldanıyoruz derken insanaymış gibi gözükebilir ama kedi mır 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 diyerekten ses çıkartır. Burada mırıldanma kediden aldığımız bir sestir, yansımadır da ayrı, ayrıca. Dolayısıyla e, burada doğadan doğaya aktarma vardır. Cevap B. C'ye bakalım, benzetme. Ee, burada da kamyon denen canavar, kamyonu canavara benzetmiştir. Bunu da görebiliyoruz. Yansıma sözcük, homurdamak, sonrasında gürültü. Bunlar da yansıma sözcük olarak karşımıza çıkmaktadır. Somutlamada da e, ruhunda sonu gelmeyen eziliş, ruhun ezilişi, e, ruhun ezilişi e, sanki e, bir maddenin ezilmesi gibi. İşte portakalın suyunun çıkarılması ya da e, işte üzümün çiğnenerek ezilmesi gibi bir şeymiş gibi gösterilmiş. Ruh soyut bir şeydir, ezilmez. Dolayısıyla burada bir somutlama yapılmıştır. Bunu da görebiliyoruz. Bu yüzden doğru cevabımız B seçeneğidir. Duyu aktarması yoktur. Ee, doğru seçenek B şıkkı. Buna göre aşağıdakilerin hangisinde dolaylamaya yer verilmemiştir? A şıkkında beyaz altın pamuk için kullanılır. Bu vardır. Ulu Önder Mustafa Kemal Atatürk için kullanılır. Yeditepe'li şehir İstanbul için kullanılır. Sanat Güneşi Zeki Müren için kullanılır. Bunların hepsini görebiliyoruz. Minik serçe yuvasından düşmüş, annesi de etrafında uçup duruyor. Buradaki minik serçe Sezen Aksu anlamında kullanılmamıştır. Bildiğimiz bir serçenin daha küçük hali anlamında kullanılmıştır. Bu yüzden D seçeneğinde dolaylamaya yer verilmemiştir. Cevap D seçeneğidir. Aşağıdaki cümlelerin hangisinde somut anlamlı bir sözcük kullanılmamıştır? A şıkkında halı somut anlamlıdır. Serinlik B şıkkında somut anlamlıdır. D şıkkında kelime somut anlamlıdır. E şıkkında sallanmak somut anlamlıdır. Ama C şıkkında somut anlamlı bir sözcük kullanılmadığı için doğru cevap C seçeneği.